Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size akvaryumumu tanıtacağım. Paladaryum doğrusu gerekirse. Ee, gördüğünüz üzere ee, bir yıldır kurulu bulunmakta bu akvaryumum. Paladaryumum. Ee, içinde M R C kübalarım var. Daha ekeli iki hafta oldu. Ee, yosunlarım bayağı büyüdü. Java mosslarım. Ee, S P Japanlarım mevcut. Arkada ee, bitkinin tam ismini bilmiyorum ama o da e, fazla nemi seven bir bitkiydi. Tam bilmiyorum. Ondan ektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sarmaşığım mevcut. O suyu filtrelemesi için zamanında ektim. Ee, ama çok fazla gelişti. Bayağı bir kestim. Şimdi yeniden e, vermeye başlamış dallarından. Şelalemiz mevcut. Arkada bir bitki türümüz daha mevcut. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dıştan. Ee, şöyle içini göstereyim şimdi. Pipo filtre mevcut içinde bir tane. Tayvan e, melezlerim mevcut içinde arkadaşlar. E, şebeke suyuyla yaşıyorlar. Şebeke suyuyla herkes bakamıyor. Lakin e, bir yıldır akvaryum e, kurulu olduğu için sorun yaşamadık. Yavrular da var, büyüyor. E, yaklaşık yirmi adet var. Kültürü oturmuş durumda akvaryumun. E, gördüğünüz gibi sarmaşığın e, kökleri de bayağı bir sağlamlaştı. Filtreleme sistemi olarak. Yani eklenecek şeyler var ama şu an güzel gidiyoruz. Yani gördüğünüz üzere şu an bu şekilde akvaryum. Arka fonu kendim yaptım. Her şeyi ben yaptım. Ee, tabii yanlış yaptık zamanında ama anca böyle oldu. Ee, her şeyi bana ait. Baştan aşağı akvaryum hariç. Her şeyini kendim dizdim, dizayn ettim. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar.
Bu akvaryumun üstü kapalı arkadaşlar ama e, şimdi size göstermek, nemini almak için açtım. Camla kapatıyorum üstünü. Buhar camıyla. Arkadaşlar bu durum şekilde böyle. E, yakında, yakında bir tane daha paladaryum yapmayı düşünüyorum ama bu sefer daha güzel olacak. E, fısfıslama sistemi eksik bu akvaryumun tek. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.